Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için vişne reçeli yapacağım. Ben 2 kilogram vişne kullandım. Yıkadım ve saplarından ayıkladım. Vişnelerin çekirdeklerini gördüğünüz gibi bir pipet yardımıyla kolayca çıkarıyorum. Vişnenin çekirdeklerini bu şekilde çıkardığımızda ezilme olmuyor. Pişirirken de tane tane kıvamını koruyor. Vişnenin çekirdeklerini ayıkladıktan sonra tekrar tarttım. 1 kilo 500 gram yani 1,5 kilo geldi. Tencereye alıyorum yarısını vişnelerimizin. 1,5 kilogram ayıklanmış vişne için 6 su bardağı toz şeker kullanıyorum. Yani 1 kilo vişneye 4 su bardağı, 1,5 kilogram vişneye 6 su bardağı. Şimdi toz şekerimizin yarısını ilave ediyorum. Kalan vişnelerimizi de tencereye alıyorum. Geri kalan toz şekeri de vişnenin üzerine örtecek şekilde aktarıyorum. Tenceremizi kenarlarından tutarak sallıyorum. Kaşık sürmüyorum. Ağzını kapatıp bir gece bekleteceğim. Geceden şekere yatırdığımız vişnelerimiz suyunu saldı. Reçelimiz için yarım limon artı çeyrek limon kullanacağım. Normalde 1 kilo yarım kullandığım için 1,5 kiloya da bir yarım bir çeyrek kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı da tereyağı. Tenceremi ocağa aldım. Kaynara çıkmasını bekleyeceğim. Bu esnada hiç kaşık sürmüyorum. Reçelimiz kaynamaya başladı. Şimdi köpürmesini engellemek için bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Vişnelerimizi ezmeden karıştırıyoruz. Çok fazla reçel yaparken karıştırma işlemi gerçekleştirmeyelim.
Gördüğünüz gibi köpüklenme kalmadı. Tereyağı hem köpüklenmeyi önlüyor hem de reçelimizin parlak görünmesini sağlıyor. Reçelimiz kaynara çıktıktan itibaren 15 dakika kaynatacağım. Sonra limon suyunu sıkıp 5 dakika daha kaynatacağım. Toplamda 20 dakika kaynamış olacak. Reçelimizin kıvam almasını güneşte bekleterek sağlayacağım. Reçelimiz 15 dakika kaynadı. Şimdi limon suyunu ilave ediyorum, şekerlenmeyi önlesin diye. 5 dakika daha kaynatıp altını kapatacağım. Reçelimin altını kapattım. Gördüğünüz gibi reçelimiz daha sulu ama güneşte bekledikçe kıvam alacaktır. Reçelimin ilk sıcağı çıktı. Şimdi yayvan bir borcama aktarıyorum. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel. Fazla kaynatmamamın amacı rengini muhafaza etmek zaten. Vişneyi fazla kaynattığınız zaman rengi kahverengiye dönüyor. Hoş bir görüntü olmuyor. Ama güneşte çektirdiğimizde rengi aynı bu şekilde kalıyor. Reçelimi güneşe aldım. Reçelimizin orta kısmına bir oklava uzatıyorum. Tülümüz içine girmesin diye temiz bir tülle örtüp ara sıra karıştırarak güneşlenmeye bırakıyorum. Birinci günün sonunda reçelimiz bayağı çekti. Bugün ikinci günümüz. Ben reçelimi 2 gün kızgın güneşte beklettim. Sizler istediğiniz kıvama gelene kadar bekletebilirsiniz. Vişnelerim tane tane, rengi muhteşem oldu. Özellikle vişne reçelini sizlerin de güneşte bekleterek yapmanızı tavsiye ederim. Reçelimi kavanozlayıp buzdolabına kaldıracağım. Sizler de eğer buzdolabına saklamıyorsanız serin ve karanlık bir ortamda reçellerinizi muhafaza edebilirsiniz. Rengin güzelliğini görüyorsunuz. Sizler de bereketli sofralarınızdan bu lezzeti mahrum bırakmayın ve tarifimi deneyin. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.